Öyle mi demek istedin? Olur mu canım? Bu devlet öyle öç alarak vatandaşından yaşar mı? Ekrem İmamoğlu'nun yirmi sekiz Şubat'ta ne alakası var ki yirmi sekiz Şubat'ta Ekrem İmamoğlu'nu karşılaştırıyorsun? Yakışır mı sana? Sen avukatsın. Bizim bu memlekette verilemeyecek hesabımız yok.
yirmi sekiz Şubat'la yirmi sekiz Şubat'la karşılaş.
Olmaz öyle şey. Ülke Hanım müsaade edin bir. Bakın arkadaşlar, siyasi yarış çok güzel bir şey.
Ne oldu?
Ama bir şeyi bir şeye örneklemek çok tehlikeli. Ben buradan Ülke Hanım siz de lütfen arkadaşlar efendim kim diyor onu?
Başkanım, ben burada üç grup başkan vekilimi dinledim.
Kim diyor? Sen mi diyorsun? Ekrem İmamoğlu yirmi sekiz Şubat'ta kaç yaşında biliyor musun? Kaç yaşındaydı biliyor musun? Ayıptır ya. Ayıptır. Ya bu ülkede Ekrem İmamoğlu'na yirmi sekiz Şubat'ın suçunu da yüklemek ahlaki değil ya. Ya vallahi billahi yanlış ya. Ayıptır ya. Yani gökten yağmur yağsa Ekrem İmamoğlu'ndan bileceksiniz. Ülke Hanım, Ülke Hanım bakın.